Şimdi arkadaşlar çantamızın iki tarafını da bitirdim. Bakın ilk yaptığım parçaya yedi sıra düz gitmiştim ara bantı için. İkinci parçaya bunu yapmıyorum. Normal şuradaki sayımız bu birinci ördüğümüzle tam eşit olana kadar aynı artırma sayısı ve sırasıyla birlikte tamamladık. Bu da yüz kırk beş tane trabzan vardı. Alttakinde de son ara bantımızda yüz kırk beş tane trabzanımız var. Bunu da yüz kırk beş olarak bitirdim. En sonunda şurada şu kısmı birazcık daha kısa ve bu boyunu azıcık daha uzun olsun diye böyle bir kez burayı e, ne kadar iki, dört, altı, sekiz, on tane bırakıp sık iğne ile başını dolayıp bir kere de çekerek burayı kısa yaptım. Buraya uzun bacaklı normal ikili trabzan olarak gittim ki şu boyu birazcık daha uzasın, yanlar kısa olsun diye. Bunu bir ya da iki kez gidebilirsiniz böyle yanları. Bir aşama daha buradan bırakarak gidebilirsiniz. Bir tane altı tane daha bırakıp yine burayı e, kısa bacaklı tek seferde çektiğimiz e, çakma sık iğne olarak burayı yapıp şu köşeye kenara gelene kadar artırma yerine, ama artırmaları tekrar yapıyoruz yine aynı şekilde iki tane. Bu şekilde böyle burasını kısa dönüşlerle ve mesafeli kademeli bırakarak burayı normal ikili trabzan olarak devam ederek bu şekilde tamamladım. Şimdi eklemesini yapıyorum. Bu parçamızla alttaki parçayı tersinden yüz yüze getiriyorum. Bakın şöyle tersinden yüz yüze getirip karşılıklı alıyorum elime. Bu yandaki düz kenarının bir tarafından başlıyorum. Şunları içine çekeceğim. Biten ve ek yerlerimiz, buradaki iplerimiz. Karşılıklı tersine çevirip yüz yüze kapatıyorum. Tersinden ekliyorum. Şimdi bu eklemeyi hemen göstereyim burada arkadaşlar. Son sıraya da bu taraftaki yaptığım son parçama da bir sıra normal ikili trabzan yaparak bunu tamamlıyorum. Yani bir sıra buraya gidiyorum bu şekilde. Kenar bandının burada devamı gibi oluyor bu da. Eklerken bir sıra ikili trabzan yaparak. Şimdi buradan karşı taraftan tığımı batırdım. Bu şekilde içine geçirdim. İpimi alıyorum.
Geçiriyorum, alttan çekiyorum. Başını doluyorum burada. Bir zincir çektim. Başını doladım. Karşı tarafa batıp ikili trabzanımı yapıyorum buraya. Tekrar çıkardım tığımı. Karşıdaki trabzanın içine girdim. İlmeğimi çıkardım. Buraya zincir de çekseniz olur, çekmeseniz de olur. Zincir çekerek de yapabiliriz, çekmeden de, ikisi de olur. Bakın çekmeden de yaparsak oluyor. Şimdi buradan artık boşluğa batmıyorum burada, bakın. İki tarafta da sadece trabzanın tepesindeki o boşluğa batıyorum. Normal ikili trabzanımı yaptım. Tığımı çıkarıyorum. Karşı taraftaki ikili trabzanın tepesindeki boşluğa girmiyorum böyle, bakın boşluğa değil. Tepedeki deliğin içine giriyorum. Tepeye giriyorum yani trabzanın içinden çektim. Başını doladım. Bu tarafla ikili trabzanımı yaparak bu şekilde eklememi yapıyorum. İlmek sayısı, trabzan sayısı eşit olması gerekiyor. Karşı tarafla iki parçanın da. Çünkü birebir ekliyoruz. Bir ondan bir ondan alarak. Sayıları önemseyelim arkadaşlar. Önemli olan burada sayıların eşit gelmesi. Eklemeyi de bu şekilde tamamlayıp çantamızı kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bitmişini göstereyim. Bakın eklediğimizde böyle hiç belli bile değil. Normal yaptığımız örgümüz gibi. Şöyle de duruşuna bakın. Bakın böyle. Çok güzel bir çanta olarak inşallah sizler de yaparken sıkılmadan, bunalmadan çalışırsınız.